Mutlu Mutfaklar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milföy hamurundan baklava yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Milföy hamurundan çok kolay, çok pratik bir baklava, baklava tarifi vereceğim sizlere. Bunun için altı adet bu şekilde milföy hamuruna ihtiyacımız var. bir su bardağı çekilmiş ceviz, e, yarım su bardağı kadar tereyağı gerekiyor. Bunu da eriteceğiz. Önce şerbetine başlayacağız yapmaya. Şerbeti için ben tencereme bir buçuk su bardağı şeker koydum. iki su bardağına yakında içine su koyacağım. Evet, ikinci su bardağım da şu şekilde, tam dolu değil. Altını açıyoruz. Biraz karıştırıp kaynamaya bırakacağım şerbetimi. Bu şekilde biraz karıştırıyorum. Şerbetimi kaynamaya bırakacağım. Evet, şerbetimi kaynamaya bıraktım. Şimdi tatlımın yapımına başlayabilirim. Şu şekilde hamurumu alıyorum önce ve çok az oklavayla hamurumu açıyorum. Çok fazla değil, sadece biraz incelteceğiz. Evet, şu şekilde az inceltmiş olduğum hamurumu borcamıma, kare bir borcam kullanıyorum ben. Şöyle yerleştiriyoruz. Bu arada şerbetim de kaynamaya başladı. Onu da bir şu şekilde karıştırıyorum. Evet, altını birazcık kısalım. Evet. Şimdi diğer hamuruma geçiyorum. Yine hamurumu biraz açacağım oklavamla. Bunu açmadan da yapabilirsiniz ama ben biraz inceltmek istediğim için bu şekilde açıyorum. Ve tepsime gördüğünüz gibi döşedim. Şimdi arasına ceviz koyacağız. Bir su bardağı ceviz gayet yeterli oluyor. Evet, ikinci katımın yine hamurunu da bu şekilde biraz incelttim. Ve üzerine yine aynı hizada yerleştiriyorum. Biraz bu kısa olmuş. Onu çeke, çekelim biraz. Evet, diğer tarafını da koyuyorum aynı şekilde incelttikten sonra.
İyice tepsime yerleştiriyorum. Bu şekilde bir kat daha yine kalan cevizlerimi bu kata da serpeceğim. Bunu isterseniz siz tek ara katına da yapabilirsiniz ama ben iki katlı ceviz yapmayı tercih ediyorum. Böyle daha lezzetli oluyor. Bol bol cevizli çünkü. Evet. Şöyle iyice her tarafına cevizimizi dağıtıyoruz. Şimdi en üst artık kapak kısmını yapacağız. Kapak kısmı için de yine hamurumu alıyorum. Biraz önceki gibi inceltiyorum hamurumu. Hamurumu incelttim. Bu arada şerbetim de kaynadı. İçine bir dilim de limon attım ben. Şu şekilde. Şöyle karıştırıyorum iyice. Evet, şerbetim artık kaynadı. Bunun altını kapatabiliriz. Evet. Şimdi diğer açmış olduğum kapağımı da artık tatlımın üzerine yerleştirebilirim. Gerçekten çok pratik, hiç vaktinizi almayacak bir tatlı. Misafiriniz geleceğinde hemen on dakikada pratik olarak yapabilirsiniz bu tatlıyı. Evet, şu anda diğer kısmını da açtık. Bunu da yine kapatıyorum üzerine. Şöyle iyice kenarlarını falan örtüyoruz. Evet, tatlımız bu kadar basit. yüz seksen derece önceden birkaç dakika kadar ısıtmış olduğumuz fırınımıza süreceğiz. Ama önce kesmemiz gerekiyor. Hemen ben bıçak alıyorum. Tatlınızı istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Bu size kalmış. Zaten ortası kesik. Yani eklediğimiz için. Şöyle ben ortalarından bir daha kesiyorum. Evet, bir de şuradan keseyim.
Hamurumuz zaten yumuşak olduğu için hemen kesiliyor. Evet, ben kestim. Şimdi e, yarım çay bardağı da tereyağımı erittim cezvemde. Bunu tatlımın üzerine süreceğim. Çok fazla yağ gerekmiyor çünkü zaten milföy hamurumuz yağlı olduğu için şöyle üzerinden biraz yağlayacaksınız. Evet, tepsimi yağladım. Gördüğünüz gibi yağım arttı bile. Yani yarım çay bardağı yağım arttı bile. Şu şekilde. Hepsini sürmedim. Çünkü çok yağlı olmasını istemiyorum. Bu yüzden bunu şimdi fırına götüreceğim. Piştikten sonra da şerbetini dökeceğiz. Ee, fırında hemen pişer. Ee, kontrol etmeniz gerekiyor. Yani milföy hamuru olduğu için hemen pişiyor. Fırına şimdi sürüyorum. Çıkardıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Evet, tatlımız pişti. Tatlımızın ilk sıcağı çıktı. Şerbetimiz de soğudu. Şimdi şerbetimizi ılık tatlımıza, yani ılıktan biraz daha sıcak döküyoruz. Şu şekilde her tarafına döküyoruz. Zaten hemen çekecektir. Gördüğünüz gibi kat kat sanki baklava hamuru açmış gibi bir baklavamız oldu. Şöyle her tarafına gezdirerek şerbetimizi döküyoruz. Yaklaşık bir, bir saat kadar bu şekilde şerbetin çekmesini bekliyoruz. Daha sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten çok pratik. Hemen bir e, misafiriniz geldiğinde yemeğin arkasına en fazla bir saatte yapabileceğiniz bir tatlı. Bu şekilde tatlınızı yapabilirsiniz. Ben şerbetimi döktüm. Bu bir saat kadar şerbetini çekecek. Daha sonra da afiyetle yiyebileceğiz. Gördüğünüz gibi şu şekilde katlarını da göstereyim size. Bakın. Kat kat sanki hamuru açmış gibi bir hamurumuz var. Bu şekilde şerbetini iyice çektikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.